Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir macerayla karşınızdayız arkadaşlar. Görevimiz hazineleri bulup karşımıza çıkan canavarlarla da savaşmak arkadaşlar. Hadi hemen başlayalım. Oğlum buradan nasıl çıkacağım lan ben? Evet, aha kapı açıldı. Haydi bakalım. Bunlar kim lan? Anam düşmanlara bak. Oğlum siz kimsiniz ulan? Evet, şimdi bu taktiği kullanabiliriz. Oo çok iyiymiş be. Vallahi hepsi darmaduman ettim ha. Gelin bakayım. Anam gücüm yetmiyor. Anam anam anam. Ulan tekrar dolmasını bekleyeceğiz. O dolana kadar arkadaşlar kılıçla yapacak bir şey yok, savaşacağız. Evet. Var mı lan başka düşman kaldı mı? Şu ne lan, şunu bir alalım bakalım. Evet, sonra ne yapacağız lan? Bunları geçtik. Sonra şöyle bir sağa sola bakalım. Ha, orada biri var. Gelin bakalım. Gel bakayım seni bir keseyim. Seni terbiyesiz seni. Sen de gel. Senin de bir kafanı gözünü patlatayım şöyle he. Burada ne var? Aha canavarlara bak anam. Tek tek gelin lan. Sıkkıysa tek tek gelin. Evet, bunları da hallettik. Burada hazine var. Evet, hazinemizi alalım. Oo anam zengin oldum. Zenginim. Bütün hazineler benim. Evet, sonra ne yapıyoruz? Aha şurada da vardı hazine. Şunu da almadık lan. Şunu bir alalım. Bu hazineyi vallahi adamlara o kadar uğraştık ettik. Öldürdük. Bunu alamıyorum bu yüzden. Neyse. Ha, şurada da birileri var. Gelin bakayım. Aha, oğlum bunlar anam lan lan. Oğlum lazer mazer lan. Delikanlıyı bozar lan. Ne lazeri oğlum ya? Arkadaş bu nedir ya? Lazer mazer atıyorlar ya. Kılıçla savaşıyoruz biz ya burada. Allah Allah. Şurada da bir şey var mı sanki? Evet, orada da birileri var. Şu hazineyi de alalım. Ganimete bir çökelim. Gelin bakayım. Tek tek gelin ha, işte böyle aferin sırayla. Sıraya geçin, sırayla gelin. Ben hepinizi sırayla keserim. Evet, bunları da aldık. Evet, burası bitti galiba. Buradan burası bitti mi lan? Anam orada birileri daha varmış ya lan köşede. Lan siz de saklanıyorsunuz orada. Gel bakayım. Gel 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 gel. O ne lan? Oğlum senin elindeki ne? Anam kaplanlar maplanlar. Bu ne lan? Arkadaşlar lan tamam insanları anladık da kaplan nedir ya? Hiç adil değil ama ha. Arkadaşlar Komutan Roblox'ta kimse adil savaşmıyor. Adil dövüşmüyorlar vallahi. Ne varsa önüme çıkarıyorlar arkadaşlar. Hayvanlar, aslanlar, kaplanlar. Nedir bu? Canavarlar. Evet, buradan nereye gideceğiz oğlum? Kapı nerede lan ha? Evet, şuradaymış pardon. Evet, yeni düşmanlar beni bekliyor orada. Siz beni mi bekliyorsunuz gençler? Önce direkt büyüğüne mi dalsak küçüğüne mi? Küçükten başlayalım arkadaşlar. Lan sizin elinizde ne var oğlum? Lan oğlum vallahi. Vallahi hiç bunlar adil dövüşmüyor arkadaşlar. Şu hazinemizi bir alalım. Sen oraya saklandın mı lan, öldün mü? He, tamam. Evet, bunları hallettik. Bu ilk grup kolay çıktı. Şuradan diğer tarafa gideyim. Siz ortadakiler beklesin. Geliyorum. Geliyorum lan birazdan anam. Ya oğlum lan lazer mazer öyle şeyler olmaz. Bana sökmez ulan, siz kimsiniz lan? Sen ne bekliyorsun lan orada? Gel bakayım buraya. Evet, evet. Tamam öldü. Ulan ölmüş adam bir daha öldürdüm ya la. Evet, şimdi şu köşeye gidiyorum. Siz bekleyin orada. Bekleyin, birazdan geliyorum.
Aha. Bunlar ne lan? Oğlum siz ne garip yaratıksınız. Maymun muymuş lan bunlar? Neci bunlar? Gel bakayım gel. Oğlum elinizde ne taşıyorsunuz siz lan öyle kocaman kaya gibi? Evet. Bu hazineye de çöktük arkadaşlar. Ganimetimizi aldık. Şimdi şu köşeyi de halledelim. Ondan sonra en zor kısmı sona saklayacağım. Gelin bakayım kaplanlar, aslanlar. Oğlum burası nedir? Hayvanat bahçesi mi ya? Siz ne saklanıyorsunuz? Gelin bakayım lan buraya. Oğlum bu kocaman şey ne lan? Önümü göremedim valla. Evet, ganimetimize çöktük, hemen aldık. Evet, sanırım bir tek ortadakiler kaldı. Bakıyorum, evet, sağda solda kimse kalmadı. Gelin bakayım, tek tek gelin. Aferin, işte böyle. Tek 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 gelin, sıraya geçin. Siz de sırayla gelin bakalım. Evet. İkişer ikişer gelin, o da olur, tamam. Evet. O kim lan? Oğlum o ne? Anam. Oğlum en büyük düşmanı sona mı saklamışlar lan? Gel bakayım sen buraya gel. Oğlum seninle nasıl savaşacağım lan ben anam? Kocaman bir goril mi desem, orangutan mı desem? Bacaklarını keserim oğlum senin önce. Anam bu ne lan? Bu ne yapıyor lan böyle? Oğlum kırmızı kırmızı bir şeyler yapıyor ha. İşte bu. Evet arkadaşlar, o koca orangutanı da goril mi desem ne desem işte bilemedim. Onu da yendik arkadaşlar. Sırada beni ne bekliyor bakalım. Şu karşıda bir şeyler var. Evet, oraya doğru gidelim. Ganimetleri gördüm orada. Hazineler beni bekliyor ama tabii ki o kadar kolay olmayacak bence. Yok, gayet kolay oldu. Şöyle hepsini tek tek toplayalım arkadaşlar. Bütün ganimetlerimizi. Oh, mis gibi vallahi bütün ganimetleri aldık. Şuradan da çıkıp gidelim. Evet arkadaşlar, gerçekten zevkli bir oyundu. Bu oyunun devamı da var arkadaşlar. İstediğiniz kadar siz de devam edebilirsiniz. Gerçekten zevkli bir oyun, sizlere de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Mutlaka bu oyunu oynayın. Ben gerçekten oynarken hoşuma gitti. Komutan Roblox'un da tabii ki hoşuna gitti. Sizlere de tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.